Aman beyler aman, düşmesin sakın, tamam mı? Zaten iki güne Dünya Kupası başlıyor, başımızı belaya sokmayalım.
Ya kızım sen mal mısın? Bunu söylemek için milleti mezarından mı kaldıracağız? Marinette bak kızım, Kılıçdaroğlu'nun aday olmaması ne kadar mantıklıysa onu çağırmamız da o kadar mantıklı. Tiki ya sen ne düşünüyorsun?
Ee, ben senin mal olduğunu düşünüyorum Marinette, özür dilerim.
Ay niye canım, ne oldu ki?
Tam da Adrian'a karşı gol atacakken kendini offside'e sokmanı diyorum kızım.
Ali senin mi ananı...
Ananı avradını ocağımız kurudu, yetişin lan. Aa, Aylin mektup göndermiş.
Niye ki yani, öyle olunca havalı mı oluyor yani, WhatsApp falan yok mu?
Ve en son olarak da şunu söylemem gerek. Kılıçdaroğlu aday olmasın. Sevgilerimle Aylin.
Ya baba bunlar hepsi Amerikan oyunları ya.
Ne diyorsun oğlum sen?
Ya bu kardeşimin beynini yıkadılar ya. Onu deney olarak kullanıyorlar. Hepsi Amerika, Uğur Böceği falan hepsi Amerika yapıyor.
Ya Celil acaba diyorum yani, sende biraz salaklık var mı?
Sen zamanında baba dayağı görmedin ya, o yüzden oluyor bunlar.
Ya ne diyorsun baba, benim TikTok'taki zeki takipçilerim de yazıyor bunu. Gidiyorum ben ya. Amerika falan diyorum, hala inanmıyorlar.
Evet çocuklar, çok aldırış etmeyin. Küçükken bunun kafası havuzun deliğine girmiş.
Abi bana inanmıyorlar ya. Akumalı beni. Bunlar var ya inanmalı bana abi. Oğlum ne konuşuyor bu, ben bir şey anlamadım ki. Neyse akumalayalım gitsin ya. Sonunda herkes bana inanacak.
Bana yalan söyleyenlerin anasını avradını. Biraz düşünmem lazım. Eğer biz Amerika'nın oyunuysak o zaman Monarch ne? Yani o da o zaman Amerika'nın oyunu olmuş oluyor ve seni kontrol ediyor.
Bu doğru mu Monarch? Ben seni arkadaşım olarak görüyorum. Sen beni nasıl attın lan piç? Teşekkürler bacı. Bir anlık ben garip bir şey oldum ya. Biraz fazla TikTok'a gidiyorum galiba.
Oğlum var ya, söylediğin şeylerden bir cacık anlamadım ama sen iyi ol yeter.